Meraklıyım. Bir an bakmak istiyoruz.
Bakalım neler olacak? Takipte kalın millet.
Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Şöyle de göstereyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün sizin için Nihat Hatipoğlu'nun yanına geldik. 4 soru başlık altında insanın merak ettiklerini cevaplayacağız inşallah. Birinci soru, insanların sordukları kendileri mi soruyor yoksa oradaki arkadaşlar mı yardımcı oluyor diye.
İkinci soru ise Nihat Hatipoğlu iftardan sonra iftarını neyle açıyor?
Üçüncü soru ise oradan tabelaları insanlar mı getiriyor yoksa oradan mı veriyorlar diye.
Ve dördüncü soru ise arkadaşlar, Nihat Hatipoğlu'nun okuduğu şeyler kağıttan mı okuyor yoksa kendi mi okuyor? Bunların soruların cevaplarını bu videoda izleyebilirsiniz. Videoyu izlemeye devam edin. İstersen bu tarafı çek Ümit. İnsanlar.
Öncelikle Nihat Hatipoğlu'nun program yaptığı alana girmeden önce alan konumundan söz etmek gerekirse Sultanahmet Camisi'ne uzaktan bakan ve Sultan.